Tekrar sırada gazete manşetleri var. Şöyle son kez manşetlere değinelim ve tabii ki günün maçını konuşalım ve birlikte tabii bakalım. Hemen Fotomaç gazetesiyle başlıyoruz. İki takıma da detaylıca bakacağız. Karşılaştırmalar var. E, hedef üç puan başlığıyla Fotomaç gazetesi yedinci sayfaya başlıyor. Kara Kartal dev uçuşa hazır. Beşiktaş taraftarın özlediği yıldızları kadrosuna kattı. Joao Mario Paulista ve Ciro Immobile'nin görselleriyle birlikte baş döndürdü başlığı da kullanılmış bu sayfa içerisinde. Joao Mario'nun hazır olduğu söyleniyor. Fanatik gazetesine bakalım. yedinci sayfa. Kartal, Pusu'da Orhan Yıldırım Beşiktaş'ın Trabzonspor karşısındaki şansını yorumladı. Beşiktaş gerek kadro gerekse kalite bakımından rakibinden çok önde. Yeni başlangıç yapmak isteyen rakip önünde tek handikapları kolay pozisyon vermek. Bunu limitlerin altına indirmek, üç puanı kestirmeden cebe koymak demek diyor. Gio'nun yıkım planı, Hollandalı teknik adam savunmada Paulista, Uduokhai ikilisini bozmayacak. Hücumda ise Rashica, Rafa Immobile'nin yeni partneri Joao Mario olacak. Son idmanda özel taktik çalışmaları yapıldı. Dün gerçekleştirildi son idman. Sabahın on dördüncü sayfasıyla devam edelim. Trabzon'la Beşiktaş bugün Papara Park'ta kozlarını paylaşıyor. Kapışma başlığı var. Yeni hocası Şenol Güneş'le ilk sınavına çıkacak olan Bordo Mavililer dev maçı kazanıp yeni bir sayfa açma hedefinde siyah beyazlı ekiple yakaladığı çıkışı da sürdürmek istiyor. Sayfanın devamı ikiye ayrılmış durumda. Sol tarafta Yunus Emre Selim bölümü, sağ tarafta Ogün Şahinoğlu'na ait bölüm var. Trabzonspor kısmında üç puanı düşün, oyunu dik oyna başlığı var. Beşiktaş tarafı ise önde baskı yap, fırsatı kaçırma diyor. Rakibinin topu çıkararak çıkarırken sık sık hata yaptığını tespit eden Beşiktaş'ın teknik direktörü Bronkhorst bu zaafı değerlendirmeyi hedefliyor. Trabzonspor ise takımına daha fazla dikine pas çalıştırıyor. Şenol Güneş sürekli hücumu düşünerek sahasında da galip gelmeyi amaçlıyor. Yeni transferler göreve hazır. Özellikle Trabzonspor kısmında Simon Banza'nın e, hazır olduğu vurgulanıyor. Beşiktaş kısmında da Joao Mario'nun. Fotomaç'ın sekizinci sayfasına gelelim. Fırtına mevsimi, efsane isim Güneş sonrası umutlar arttı. Yeni transferler geldi ve sakatlar iyileşti. Trabzonspor Beşiktaş derbisi öncesi tam anlamıyla üç puana kilitlenmiş durumda. Şöyle on madde var Trabzonspor'la ilgili. Efsane hocanın beşinci dönemi. Güneş'ten özel dokunuşlar göreceğiz. Dik oyun ve sonuç odaklı futbol oynatmak istiyor. Taraftarlardan tam destek bekleniyor. Sakatlardan güzel haberler geldi. İki yeni transfer imzayı attı. Forvet'te Kritik bir tercih beklenecek. Özellikle Şenol Güneş'in hücum hattında farklılıklar yapması bekleniyor. Yönetimden destek var. Yeni sayfa açtı ve bir mesaj da verildi artık yeni döneme doğru. E, olumlu yanıtlar geliyor Trabzonspor adına. Fanatik gazetesine bakalım. Taraftardan şov hazırlığı. Beşiktaş maçı öncesi Bordo Mavili taraftarlardan koreografi hazırlığı yorum yoğun bir şekilde sürüyor. Edinilen bilgiye göre Trabzonspor taraftar gruplarının birlikte yürüttükleri özel koreografi çalışmasında Şenol Güneş temalı bir görsel yer alabilir. Baskı gelirse sonuç gelir. Olcay Çakır'ın yorumuna bakalım. Son olarak Beşiktaş'ın karşısında Abdullah Avcı ile öngörülebilir ve analizi daha kolay yapılabilir bir Trabzonspor olmayacak. Güneş'in baskılı başlangıç genetiği devreye sokulursa Trabzonspor istediği sonucu alır. İki takım da bizi hiç yanıltmadı. Güzel bir maçta bizi bekliyor açıklamasında bulunuyor. Kendisi yorumu bu şekilde.